Çevirme var.
Bu işte bir yamuk var. Adamın kaçırıldığını öğrenmişler.
Normal rutin çevirme bu. Açıktan devam et.
Rutin mutin değil oğlum. Bayağı arabalar arıyorlar lan, görmüyor musun?
Ne yapalım?
Soldan al, açıktan al, devam et. Bas gaza kökle.
Saçma saçma konuşmadan girip teslim mi olacağız adamlara? Ne saçmalıyorsun?
Lan ne teslim olması, ne diyorsun sen? Durursak daha mı iyi?
Ne yapalım?
Devam et, bas gaza.
Ya açıktan değil lan, normal devam et. Hızlanma sakın.
Lan sen açıktan al, devam et. Lan bas lan.
Hızlanma!
Bas.
Bas lan gaza, ne açıktan al.
Bas. Bas.
Lan sen manyak mısın oğlum? Adamı görecekler lan, arama yapıyorlar diyorum sana. İnanmıyor musun bana? Gazı kökle, bas diyorum sana, bas. Durursak bittik Soner, durursak bittik. Geç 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 geç.
İyi kafayı.
Toplan toplan toplan. Çıkıyorlar.
Aptal herif bak peşimize düştüler işte senin yüzünden.
Salak salak konuşma, daha mı iyiydi? Dursaydık adamı göreceklerdi burada, adamın ağzına bant koymuşsun, eli yüzü kan içinde, senin elin kan içinde. Benim, benim de silah var. Sen ne konuşuyorsun? En azından biraz zamanımız olacak şimdi. Bu işte bir terslik var. Bunlar şimdi savcıya haber vermişlerdir. Önümüze bir ekip yerleştirmiştir o. Orada çevirmişlerdir bizim önümüzü. Şöyle yapıyoruz. Şu ilerideki virajı görüyor musun sen? O viraja duracaksın. Latif'le ben ineceğim. Bu işi bitiriyorum. Bu defter de burada kapanıyor Soner.
Yok öyle bir şey. Ben sana güvenmiyorum. Sana güvenmiyorum.
Lan Soner, aynı gemideyiz. Saçma sapan konuşma, bitireceğim diyorum adamın işini. Yoksa ne yapar babam bize?
Ne yapacaksak çabuk yapalım. Başka şansımız olmayacak.
Allah aşkına bana bir güven ya.
Ahmet abi sen de bunlarla iniyorsun.
Bana bak. Polisler gelirler, bir şey sorarlar. Diyorsun ki biz anlamadık çok ne olduğunu. Sohbet muhabbet ediyorduk arabada. Bir anda şoför görmemiş, geçmiş sizi diyorsun bak Soner. Duydun beni? Duydun mu lan beni her zaman gibi lan? Tamam mı? Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sesini çıkarma lan sen de. Tamam geldik. Dur. Aç kapıyı.
Ahmet abi atla.
Gel lan buraya.
Atla.
Yürü.
Bas, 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 bas.
Yürü. Yürü.
Yani memur bey bizim arkadaşın durumu acil olmasa biz asla yani böyle bir şey yapmazdık. Siz orada bizi durdurmaya çalıştınız ya biz görmedik bile. O yüzden asla bir daha böyle bir şey tekrarlanmayacak, kusura bakmayın. Size iyi görevler. Kolay gelsin.
Bu da ceza makbuzunuz. Bir daha polisten kaçmayın.
Yürü. Yürü. Bas. Ne var lan?
Neredesin lan sen?
Lan ormandayız, yürüyoruz. Tenha bir yer arıyorum.
Tamam, kıpırdamıyorsun orada. Tamam mı? Konum atıyorsun bana, biz de geliyoruz.
Soner Efendi, bu iş bende de dedim değil mi sana? Ben de.
Bak Akgün kalleşi. Bana oyun oynama. Latif'i arabadan indirdin, kaçırır gibi götürdün. Adamın da elini arabaya sıkıştırdın. Ben anlamıyor muyum zannediyorsun lan?
Niye yaptığımı da anlamışsındır o zaman. Ulan ben kendi kaderimi senin eline bırakır mıyım be? Sen beni salak mı zannettin? Devam et lan.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Ne anlatacağım lan? Sen benim cinayet işlediğime tanık olacaksın. Sonra hem tanığı hem beni ortadan kaldıracaksın bir kalemde. Sen rahat ol. Kendi yoluna bak. Ben yolumdayım. Hadi eyvallah. Çök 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 çök.
Yalvarırım bırak. Ne olur. Lütfen yapma. Ne olur. Çocuklarım var. Lütfen yapma. Ne olur.
Anne. Anne.
Sen ne yaptığını zannediyorsun lan?
E sen bana güvenmiyorsun, ben de sana güvenmiyorum oğlum.
Savcının kızıyla mı tehdit ediyorsun beni? Savcı bunu öğrenirse sana ne yapar?
Ben o gün kıza nasıl baktığını gördüm biliyor musun? Çok da kıskandım lan. Ama ben aşıkların arasına girmiyorum Akgün.
Lan Soner Efendi! O kızın kılına dokun! Bak kılına dokun!
Lan sen beni tehdit edecek durumda mısın lan şu anda? Bir tane söz verdin, o sözü tutacaksın ya da kızın başına geleceklerin sorumluluğunu üstüne alırsın. Yine yanlış tarafı seçme Akgün. Hadi kararını ver hemen şimdi. Bekliyorum.
Sen istedin. Dinle.
Lütfen. Yalvarırım. Ne olur yapma.
İstediğin oldu. İyi misin?
İyiyim. Ne ol, ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Yalnız mısın?
Yalnızım ama birazdan çıkacağım. İyi misin sen? Ne bu gerginlik?
Yok ya, gerginlik değil de anneyle baba ayrıldı ya, onu merak ettim. İyi misin değil misin diye telaşlandım.
İyiyim.
Hadi gidelim. E, eve götüreyim seni Yağmur, hadi.
Ee, yok ben teyzeme gideceğim. Ben kendim giderim zaten ya.
Yok tamam, ben oraya bırakırım seni işte.
Ha?
Oraya da bırakırım. Giy giy giy. Tam teyzenlere bırakacağım seni. Hadi gel beraber, ben de siteye gidiyordum zaten. Hı, oraya bırakırım ben seni. Al çantanı da.
Tamam.
Var mı başka alacağımız bir şey?
Tamam.
Tamam hadi.
Anahtar kapıyı kilitlemem lazım.
Tamam hadi çıkalım. Hadi hadi.
Ya. Hey. Ya Allah Allah. Yani elimi ayağımı dolandırdın. Aklım ne oluyor?
Arabanın anahtarını alayım Yağmur.
Neden?
Sen ver.
E ben kullanırdım.
Lütfen.
Allah Allah.
Buyurun.
Ben binerdim.
Eyvah. Geliyor.
Ne yapıyorsun burada?
Duruyorum öyle, ne yapayım?
Öyle durmuş eve bakıyorsun öyle mi?
Yağmur ne yapıyorsun yarın sen? Çıkıyor musun siteden? Çıkalım beraber çıkalım. Gidelim gezelim.
Niye soruyorsun?
Ya işte yani yanında olmak için ne bileyim beraber çıkalım diye sordum işte. Ben de hani çıkayım diyorum siteden biraz gezeyim.
Akgün sen iyi misin? Bugün bir garip davranıyorsun Akgün. Ofise geldiğinde de bir acayip bir tavırların, bir sorun mu var?
Yok canım, müthişim. Çok iyiyim ben.
Hayır, gözlerinde endişe var ya. Emin misin?
Endişe yok gözlerimde benim. Eminim.
Hı.
İyiyim, çok iyiyim ben Yağmur.
Bak eğer o psikopat adamı diyorsan ben hallettim. Yani merak etme, için rahat olsun. Hallettim, çözdüm yani.
Amma yaptın ya. Bu kadar zor mu ya? Gelmeni istemiyorum demen. Hı?
Yani
Söyle bitsin yani.
niye soruyorsun? Bunu merak ediyorum ben.
Yağmur yani yanımda olmak istiyor oluşum bunu sordurtuyor. Herhalde. Başka bir başka bir şey hissetmiyorum yani. Hani yanında olmak dışında.
Akgün yani konuşma nereye gidiyor bilmiyorum ama benim kafamı çok karıştırıyor. Kaan var zaten.
Kaan.
Evet. E, ben yarın Kaan'la buluşacağım. Evet, şimdi hatırladım.
Kaan'la buluş.
Ama aslında asıl mesele Kaan değil. Annem. Yani tamam, ben bunu sana direkt hatta söylemiş olayım. Çok yan yana olamayacağız. Hatta hiç yani olmamalıyız yani. Annemi ezmiş olurum yoksa. Akgün bak. E, beni yanlış anlamanı istemiyorum. Seni kırmak hiç istemiyorum. Çünkü kırarsam ben de üzülürüm.
Sen de hiç kırmıyorsun beni. Senlik hiçbir şey yok yani. Çok çok rahat ol. Hı?
Ha? Gidiyorum.
Hadi git.
Yesene.
Sen de yemiyorsun ki. Biz ne zaman gideceğiz buradan?
Allah artık bizi burada tutan bir şey yok. Hiçbir şey kalmadı. Mahkeme bitti. Gizli tanığımı kaldırdılar. Kim bilir kafasına bir mermi toprağın altında mı yatıyor şimdi? Latif Coşkun. Latif Coşkun da adı. Biliyorsun sen de.
Çocuğu vardı. Karısı vardı. Kafasında mermiyle yatıyor belki de şu an. Ne oldu oğlum, iyi misin? Ha? Bir şey mi oldu?
Ben ne yapıyorum ya? Ben burada ne yapıyorum? Şu düştüğüm şekillere bakar mısın? Benim başıma gelenlerin hepsi senin yüzünden. Latif'in başına gelenlerin hepsi senin yüzünden. Latif, Latif diyorsun burada. Hepsinin sebebi sensin. Çok mu umurunda karısı çocuğu? Yarın unutursun sen bunları. Umurunda değil kimse. Arkana bile bakmıyorsun. Böyle yıktığın, döktüğün enkazın haddi hesabı yok. Nasıl yanaştın ona? Adamı avucunun içine almak için nasıl yanaştın? Karısıyla mı yanaştın? Ha? Karısından mı vurmaya kalktın? Dur dur sen söyleme. Ben söyleyeyim. Gerekeni yaptın sen savcı. Gereken neyse onu yaptın. Hatta belki çocuğuyla tehdit ettin savcı. Şimdi burada oturmuşsun. Yalandan vicdanlıyım ayağına yatıyorsun. Bu hikaye bana bir yerlerden tanıdık geliyor. Bizimkilere de mi öyle yanaştın? Benim canım ciğerim dediğim insanlara. Aileme. Misal anneme.
Bitti mi?
Semiha Yıldız Taşkın savcım. Semiha Yıldız Taşkın benim annemin adı. Unutmuşsundur sen. Varlığından bile haberin yoktu ki zaten. Yanlış mıyım?
Bak şu an bir şey yaşıyorsun. Ben de bir şey yaşıyorum. İkimiz de bir sakinleşelim. Tamam? Çık odana. Odanda sakinleş. Hadi geç. Odana çık. Yürü git.
İstediğini almadın mı? Ne arayıp duruyorsun?
Cenaze nerede?
Gömdüm.
Nereye?
Sen hasta mısın lan? Harita mı vereceğim sana? Gömdüm, bastım kafasına gömdüm işte.
Vallahi merhumu görmeden benim içim rahat etmiyor Akgün Gökalp Taşkın.
Kanıt mı istiyorsun? Yolluyorum sana kanıtı. Bekle.
Tamam mı, aldın mı istediğini?
E oğlum niye başından yollamıyorsun bunu? En başından yollasana.
Soner. Daha fazla germe beni. Benimle işim bitti. Kızla işim bitti. Uzak dur. Selam sabaha kes. Selametle. İstediğin oldu. Aç avucunu aç. Sür şimdi onun üstüne.
Anlamadım.
Sür üstüne uzan. Çabuk çabuk. Heh, uzan şimdi. Tamam. Sen artık ölü bir adamsın. Yok olacaksın ortadan. Kaybolacaksın çünkü başka çaren yok. Piyasaya çıkarsan ne olacağını biliyorsun. Değil mi?
Kimseyi aramayacağım. Yok olacağım. Allah senden razı olsun.
Kaybol hadi tamam. Buradan mı döveceğim beni şimdi? Hı? Bugün buradan dayak yiyoruz. Buyur. Buyur. Vur. Çekinme ya gel.
Ben anneni tanıyordum.
Yalan konuşmak da üstüne yok ha. Hayatına yalan yuva yapmış biliyorsun değil mi?
Benim rahmetli anneni tanıma sebebim onun bana ulaşması. On sene önce. Semiha Yıldız Taşkın benimle görüşmek istedi. Gizlice ben de kabul ettim.
Ne konuşuyorsun sen savcı?
Bu ne biliyor musun? Bu annenin yazdığı mektubun devamı. Babam bunu bana verdi, sana vereyim diye ama ben tamamını veremedim. Bu sayfa eksik. İçinde yazanlar Annenin verdiği kararlarla ilgili. Çok zor bir karar verdi annen. Ailesiyle ilgili. Oğluyla ilgili.
Mümkün değil. İnanmıyorum sana savcım.
Kadın demek ki bir kabustan uyanmak istemiş. Böyle bir karar almış. Senin için yapmış bunu. Bir hayatın olsun diye. Al oku.
Bırak git. Uğraşma benimle daha sen. Beni delirtecek misin sen? Akıl hastanesine mi yatayım istiyorsun daha? Ne istiyorsun benden sen? Kafayı mı yedin ya? Önceden niye vermedin bu mektubu da bana?
Al şunu bir oku.
Okumayacağım ya.
Sonra babanı arayalım. Ne soracaksan ona sor.
Babamı arayalım. Okumayacağım ben onu ki.
Tamam, ben okurum o zaman.
Ya saçmalama. Bana bak.
İnsan gerçekten kim olduğunu geç kaldığında anlıyor. Bir yol ayrımındayım. Zor olanı seçmek zorunda kalacağımı hissediyorum. Selim Kara ismini ilerleyen günlerde mutlaka duyacaksın. Tatsız bir anı olarak kazınacak hafızana belki annenin ismiyle aynı cümlede bahsedecekler sana. Doğrusunu benden dinlemeni istedim oğlum. Ben bu hayatı kaldıramadım.
Ya hadi be, sen yazdın bunların hepsini. Sen okuyorsun bana.
Çevremde olup bitene göz yumamadım. Babanın peşindeki savcı ile konuşacağım.
Savcım.
Geç de olsa doğru olanı yaşayacağım. Belki de hayatımda ilk defa cesurum, ilk defa özgürüm. Çünkü bunu senin için yapıyorum, oğlum için. Bu satırları okurken neredesin, nasıl bir insan oldum bilmiyorum. Ama şunu bil ki yapacağım şeyden asla pişman değilim. Her şeyi daha aydınlık bir yarının olsun diye yapıyorum.
Daha fazla okuma bence. Atıp tutup sıkıyorsun. Yazmışsın kendin. Dolandırıp duruyorsun. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun bana sabahtan beri?
Al bak, annenin eli yazısı değil mi? Mektubu sana veremediğim için kusura bakma. Yapamadım. Ama mektubu oku, sonra da anneni anlamaya çalış. Beni suçlayacaksan da suçla. Ama anneni anlamaya çalış.
Sen benim adıma karar veriyorsun. Seni hep suçlayacağım savcı. İstemiyorum daha fazla. Konuşma.